Artık büyük yarı final başlıyor. BBL Esports, Oxygen Esports takımları mücadelesindeyiz.
İki takıma da başarılar. En iyi iki takımdan biri olacak.
Of!
Galibiyete uzanan Zisto çok erken açtı. Toronto Aslan'ı yakalamış. Midlink tarafına harika bir baskı. Toronto durumu dengeleyebilirlerdi ama yine avantajı getirdi Oxygen'a. Bu kadar ciddi bir baskıyla karşı karşıya kalan BBL şok olmuş durumda.
İnanılmaz bir başlangıç. Mid'le beraber B çok akıllı bir pick gelmişti ama şimdi tabii Kero'nun da 3 canı var, onu da söyleyelim.
Bir can.
O da o combat'tan, B arkasındaki combat'tan, daha doğrusu top mid'den çok ciddi bir hasar alıp geri çekilmişti. Mitez 1 can, Kero 3 can ama şu an tabii o round biraz Lego'ya bakıyor. Lego neler yapabilirse, çünkü Spike da yerde. Onun üzerine bir oyun kurabiliriz.
Şokoko. Oh. Ya Lego bu arada Toronto ile girdi düelloya.
Of! Oo!
Çıkarttı kill'i, harika bir reaksiyon daha.
Oo!
Yine bir headshot. Tek başına Mavera kaldı. 50 saniye var. Yalnız Mavera iki oyuncunun da yerini kısmen biliyor. O şokoku az kalsın Kero'nun düşmesine sebebiyet verebilirdi. Şimdi Mavera tabii B'den de endişe etmek zorunda. Double peek'te kazanabilir BBL ama Mavera yavaş yavaş açıları eksiltecek. Bire bire getirdi oyunu. 38 canı var Lego'nun. Üzerine doğru geldi. 8 canı kaldı. Bir mermi daha isabet etti. 25 saniye. Mavera 1 ve 2'yi kazanabilecek mi? 4 mermi ve isabeti buluyor sonunda.
Oo!
Oxygen öne geçti.
Ya çok kritik bir
Kısa tarafından özellikle Zistu'nun aldığı erken entry ile birlikte Toronto'yu bu kadar yakında beklemediler. Ve force buy yok. Yapılan 4 tane şerif yatırımı söz konusu. Toronto yeterli ekonomiye sahip değiller. Birebir takastan sonra top mid'e doğru bir de Zistu geldi. Bir oyuncu yerde. 5 canı kaldı. Zistu geri dönecek. A kaybedildi ve Kero durumu dengelerken A side'ın tam kontrolünü aldı BBL.
İşler biraz karıştı. Lego bu arada Akse'ye çok iyi sızdı. Bakalım bahçeden arkalayabilecek mi Heaven'ı? Eğer Lego arkalarsa işler çok karışabilir. Orada drone yerleri gösterdi ama kimse Lego'yu beklemeyecek oradan.
Çok iyi geliyor.
Lego ilk oyuncuyu gördüğü bir tetik disiplini. Smoke'tan bekleyin, ben arkaladım diyor. İki oyuncu yakın. Kero bir tane daha tek atmış. Toronto'nun yeri belli. Tahmin etti. Heaven altında son kalan isim ama Lego'dan muazzam bir oyun.
Lego.
İlk round yapamadı. İkinci round yaptı.
Round'unu getiriyor. Yani yine
Yani direkt oyuncu farkı noktasında Lego'dan sorumluluk alan hareketler. Yani ilk roundda da bunu yapmaya çalışmıştı. Burada da site'deki arkadaşların sakin kalmasını söyleyip çok iyi bir arkalama pozisyonu ve 3'e 3'te hata yapmayan bir BBL bu roundu çalmış oldu rakiplerinden. Şimdi full buy göreceğiz onlardan. Oxygen herhangi bir force denememiş. Ağırlık olarak pistol ve Aslan B tarafından pikleyen Toronto'yu yakalayarak roundu açıyor.
tabii buradan daha fazlası da gelecek gibi gözüküyor. Turko yerde Şerif vardı, onu aldı. Adam avantajıyla başlaması BBL adına gerçekten iyi bir başlangıç. A arkasında da bir iki oyuncu gözüktü. Biraz zorlandılar orada. Kero trade'i alması gerekiyor ve bunu başarıyor. B'den açılacaklar var. AMD'ler oranın farkında.
Tabii taret kırıldı. Orayı biraz daha şimdi daha güçlü bir ajan bekleyecek. Taret'in sahibi geldi. AMDLL Mavera'yı düşürüyor. Güzel bir gir çık. 5 canı kaldı Türko'nun gelen wallbang hasarı ile birlikte. Evet, nerede olduğu belli. AMDLL hata yapmıyor. 2-1. BBL öne geçti.
Sorunsuz.
İlk gun round'u olacak. Toronto'nun elinde operatör var. Mavera biraz duvarı deneyecek ama orada herhangi bir oyuncu yakın mesafede değil. Mid'i de çok boş bıraktılar. Herhangi bir yetenekleri de yok. Eninde sonunda midden endişe etmek durumunda kalacaklar. Şöyle bir dizilime, dağılıma baktığımızda oyun sanki biraz daha A kısadan oynanacak gibi. BBL biraz yavaş oynayacak bu round'u. Rakipleri herhangi bir aktif hamle yapmıyor.
Evet, BBL dediğin gibi biraz daha ilk rounda benzer bir agresiflik beklediği için rakibinden sakin, kontrollü başladı. Haritanın kontrolünü almaya çalışıp tekrar şimdi B tarafında bir speed taktiği gelebilir. Mavera'nın drone'u yaklaşacak. Onu kim vuracak? Sadece bir oyuncuyu gördü. Bu klasik. Belki bir lurker oyuncusunun olabileceği pozisyon olduğundan çok ciddi bir info vermediğini söyleyebiliriz ama B'de 3 savunma var. Bu bile tahmin açısından çok dikkat edecek bir avantaj Oksijen savunması için. Mavera'nın da yan yoldan klasik olarak Odin ile beraber pozisyonu almış durumda olduğunu söyleyelim ve bir keşif oku mu gelecek?
Gelir mi?
Keşif oku geldi. Info nedir? 2-3 gördü mutlaka. Toronto'nun yardımı var. Lego girdi ama yan yoldan devam edecek bu arada savunma. Türko şimdi main tarafından çatı gönderiyor. 3 vs 5. Maver'dan da bir skor geldi. Türko savunma yapmaya, vurmaya devam edince son kalan isim Ras ve main'den çıkamadı. Zaten 3 kişi B savunmasında iyi başlamıştı Oksijen ve çok iyi yardım da getirdi. Evet, tabii özellikle de şu an ortanın boş olduğu infosunu alacaklardır. 3B savunmasıyla beraber mutlaka biraz daha ortaya kullanan belki bir BBL görebiliriz ama direkt A taktiğe gelecek gibi. Main tarafına 5 oyuncunun birden geldiğini görüyoruz. Sadece Zistu var. Zistu da birkaç yeteneğini kullanıp yavaştan geri çekilecek. Taret zaten site'e girme noktasında büyük bir info verecek. Kısadaki sarmal bombanın yanına.
Bu arada A'yı biraz retake'e bıraktılar ve geri kalan herhangi bir lurk oyuncusu olmadığı için kısa tarafından Mitez yürümek isteyebilirdi. Kısaya şimdi Zesu gelecek. Oraya doğru duvar da açıldı. Lego patlayıcı çantalarla içeri girecek.
Oo!
Toronto bir boost beklemedi. Ve erken gelen bir entry'den sonra Zesu da avcının hiddetine düşüyor.
Oho! Çok iyi entry'ler geldi. Aslan arkadan gelen Mitez'i de buluyor. Bir anda ön plana çıktı. BBL oyuncuları entry'leri alırken Türko ve Mavera son kalan iki insan olarak, iki takım arkadaşı olarak belki de retake'e gelecekler. Bir tane kısa oyuncusu Türko retake için tabii Mavera'nın Odin'le gelmesi biraz ağır bir oyuncu haline getiriyor onu. Ve birazdan da zaten hareketinde zorlanacağını söyleyebiliriz. Heaven altına bir spam gelecek.
Oo.
Oradan Lego'ya ciddi hasar geldi. Zaten az canı var. Çok ile beraber Lego çok akıllı bir şekilde pozisyon değiştiriyor ve bir save gelebilir mi diye baktım.
Bence save gelmeli burada, şansını biraz zorladı ama her şey operatörü almak içindi.
Silah.
Bu operatör bir sonraki rounda yine çok etkili olabilecek bir malzeme.
Güzel bir hamle.
Ya 3 oyuncu yaşayarak kazandı BBL. Zaten hani ikisi de biraz ekstra killer. Oksijenin aldıkları Mavera.
Oh!
Çıkamadı.
Çıkamadı. Pazar çıkışında hemen pizzanın biraz arkasında. Yani büyük bir hata. Şu an
3-2 BBL önde. Eğer bunu da BBL kazanırsa ilk yarıda ciddi bir fark ortaya çıkabilir.
çok kritik bir round. Hücum tarafı saldırı tarafında alınacak round sayıları kritik tabii ki Ascent'te. Türko şimdi B-main savunmasında biraz agresif olurken Lego da A tarafından info almaya çalışacak. Bombotunu gönderdi. Birazdan tek oyuncunun sesi geldi. Şerifli bir ses geldi. Bu arada yarım buy gelmiş. Onu da söyleyelim Oksijen'de.
Evet.
Full buy yapmadılar. Dediğim gibi özellikle yetenekler kısımlarında veya armorlarda eksiklik olacaktı. O riske girmemek için bu roundu yarım geçmeye tercih ettiler. Bu da BBL'in 4'ü bulması anlamına gelebilir. Çok ciddi bir hata yapmazlarsa. Tabii B tarafında ultili bir Toronto'da var.
Mavera ilk düelloya girecek oyuncu olacaktır. Mavera'yı tespit ettiler. Bu arada off angle'da yine Türko beklemeye devam ediyor ama Rust'tan inanılmaz bir peek ve harika bir entry.
Oho! Fena. Harika bir entry şimdi Toronto. Keşif oku sonrası zıplayıp skor arayacak. Yakalayabildi mi? Hayır. Ras bu arada Mavera'yı vururken.
Parmaklıklar.
<laughs> Aim herhalde Wallbang'le Toronto'yu yakalamış oldu. Backside'da hala Mitez var. Kayıkhaneden arkadan gelen Zisto. Aslan onu bırakmadı ve Mitez'e doğru da gelen Ras. Üçüncü kill ile beraber roundu kapatıyor. Tertemiz bir round.
Geldi.
Dediğimiz gibi bütün neredeyse kredi harcandı ve özellikle de Operator ile beraber Toronto şu an açılış skoru kovalayacak gibi, oraya bir slow geldi. Onun önüne çıktı. Bu arada Mitez de yakalamış. Toronto'nun da eş zamanlı entry'siyle beraber Oxygen Esports ilk roundun benzeri bir agresiflik bu kez iki tane skorla başladılar.
Gerçekten beklenilen başarı gelecek gibi gözüküyor bu round içerisinde Oxygen Esports'tan. Ve Spike'ı almaya doğru başlangıç noktasına AMDLL gitti. Hatta top mid'e cross koyan bir Toronto var. Bu biraz daha işleri rahatlatacaktır.
Oo, dikkatsiz bir hamle. Toronto round başı oradan aslında skor çıkarmıştı ama geri dönmüştür diye düşünen BBL oyuncuları kontrolsüz çıkmaya devam ediyor. Toronto 3'ü buldu.
3.
Kero top mid'de zıplayarak gelmese belki Toronto onu da vuracaktı ama Kero şimdi silahların bir tanesini düşürdü. Bakalım ekonomik bir hasar vermeye çalışacaktır. İkinci oyuncuyu bulabilecek mi? Hayır, Mitez. İyi bir savunma. 4 oyuncusu birden yaşayarak da Oksijen önemli bir adım atıyor. Evet, şimdi uzun tarafında agresif bir savunma gelecek. Oksijen'den Mitez'le beraber Zistu oranın kontrolünü alıp özellikle hücumu biraz daha geri püskürtmeye çalışacaklar. Şimdi Şaraphane tarafında Mitez biraz daha pasif bekleyecek. Zeus tekrar yanına geldi bombottan sonra. Ama Lego'nun amacı aslında biraz rahatsız etmek ve ilerlemesini engellemek için de ama Mitez çok agresif. Oo, risk geliyor.
Çok büyük risk ama double peek gelecek. Harika bir entry. Trade'de de zamanında belki çıkamamış olabilirdi ama Zisto hata yapmıyor.
Oo.
Bu arada ulti ile Mavera AMDL'yi yakalamış. O arkasına doğru da bir tane daha gitti. Adam avantajı Oxygen'da böyle bir başlangıç beklemiyorduk.
Beklemiyorduk. Rast'ta bir tane ulti var.
Oo.
AMD'leri kullanıldı bu. Tekrar durum 4 vs 4'e getirecek. Ama rakibin de ultisini almış oldu böylece Oxygen Esports. Şimdi 3B savunması hala var. Bir taktik aslında, bir beklenti tamamen B'ye doğru Oxygen'de. O yüzden odak savunma orada. Taret'i şu an sadece görecektir Kero.
Oraya doğru taret de kırıldı. Bu arada bir ulti geldi ve Heaven'a doğru ulti attı Aslan.
Tecrit var.
Bu çok iyi bir ulti.
Duydu.
Duydu ama pozisyonu çok iyi Aslan'ın.
Duymuş olmalı. Oo!
Yani Zisto çok dikkatsiz çıktı. Sanırım spawn tarafına attığını düşünmüştü.
Ya muhtemelen biraz daha side'a yakın kısmını attığını düşünmüş olabilir. Çünkü sesi duymuş olmalıydı.
Veya Heaven altı.
Ama yani o hamle hem biraz geç oldu hem de rakibini biraz daha önce yakalayabileceğini umarak yaptığı bir hamleydi bu. Ve aynı zamanda Killjoy'dan bir tecrit geldi AMDLL kalktıktan sonra çıkmak zorundalar.
Save mi?
Operatör var, Odin var, bir tane de Vandal. Burayı kaybettiğini kabullenecek bence Oxygen. Ya bu, çünkü çok iyi yerleşen bir BBL var.
Evet. Yani kesinlikle ve yani Heaven kontrolünü de aldılar. Bu çok kritik. Tabii şunu unutmamak lazım. Şimdi bayağıdır maç sunuyoruz Champions Tour dahilinde. Artık Omen ultisinin çok fazla fark yarattığını göremiyoruz. Çünkü artık klasik, yani ya site içerisine doğru atılan default'ta sadece info alınıyor, site'de kaç kişi var diye, ya da fake amacıyla kullanılıyor. Bu noktada Aslan'ın önemli bir ulti tercihiyle beraber boşluğu bulup bunu bir round'a çevirmesi fark yarattı. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Ya normalde
Bu kez yalnız direkt bir B hücumu gelecek ya paranoyasıyla beraber hızlı bir hücum. Aslan şu an paranoyasını hazırladı. Lego büyük ihtimalle iki çantasıyla beraber atlayacak. Şu an paranoyadan geçmiş durumda. Lego side tarafına doğru gidip merdivenlerden dolaşacak. Yan yolda rakibi var, onu bulmak üzere. Lego entry alamadı Mavera. Bu arada kendini çok iyi saklayan bir Türko var.
yaşıyor hala.
Türko iki skor birden çıkardı. Main'de iki oyuncu daha var. Bir tane daha vurdu.
Oo!
Türko neler yapıyor ama Kero'nun takası var.
Kero. Yalnız orada rotasyonda bir oyuncu daha düşürecek olsa Mavera'nın yerinde az çok biliyordu. Zaman zaman AMD'lerin rotasyonda ya da lurk'te oynadığını biliyoruz aslında. Ama bunları denemedikçe zaten hani Oxygen tarafı hiç endişelenmiyor, şüphelenmiyor.
Evet. Ve odak sadece main oluyor bundan sonra.
Orada evet. Orada taret fark edildikten sonra o oku biraz daha iyi kullanabilirdi sanıyorum Mavera. Çok bir işe yarayacağından değil ama en azından tabii aldığı info B arkasında iki tane oyuncu olduğu yönünde.
Tabii Oxygen'in şu an 3 tane ultisi var. Bir tanesi Türko'nun 6 kişilik hücumu. Bir tanesi Toronto'nun bıçakları yakın mesafe için ve Zisto'nun retake veya savunma tarafında kullanılacağı tecriti. Bu büyük bir avantaj. Oxygen'in bunu tamamıyla kullanarak bu roundu alması lazım.
Oxygen bu arada çok avantajlı. Garaj tarafında B main'de cross koyan bir operatör oyuncuları var. Bu oyunun A olabileceği ihtimallerini arttırıyor ve A arkasında 3 tane hatta 5 tane short'taki oyuncularla birlikte BBL oyuncusu var.
Şimdi iki uzun, 3 tane kısa. Speed gelecek ama Rust'tan çok kritik bir entry geldi. Backside'de Zisto var. Oraya doğru ulti geldi zaten. Ulti patlamadan Kero vurmuş ve net bir A hücumuyla beraber de iki oyuncu birden aldığı entry'lerle hücumu rahatlatıyor. Oxygen için direkt yine bir save round'u olabilir gibi ama çok gerideler.
Şu an için Spike de kuruldu. Yani tecrit de yok Zistu'da. Eğer tecrit kalsaydı Zistu'nun en azından retake oynanabilirdi.
Evet, yani bu arada duvarın üzerinde de iki oyuncu var. Oraya hamle yapmak isteyecekler. Gelen paranoyadan sonra Aslan Ras ikilisi 3 tane kill daha çıkartıyor orada. Toronto'nun yeri az çok belli.
Oh!
Quickscope'da da hatası var.
Aslan.
Aslan affetmiyor.
Aslan affet.
Vandal çekiyor bu arada Toronto, operatörden vazgeçti. İyi bir ekonomiye sahiplerdi aslında.
Son rounda belki.
Zisto'ya sanırım bir drop çıktı orada.
Evet, son rounda da belki biraz da parası kalsın istemiş olabilir.
Toronto armor almadı.
Evet.
Muhtemelen o drop atayım mı ne olacak derken orada arada kaynadı.
Evet. Ekonomiyi hesaplarken orada bir hata <laughs> oldu diyebiliriz belki de.
Hata. Yeni
Yeni emotum hazır.
emote gördüm.
Evet, bugün yapıldı. <laughs> Bu arada şimdi A savunmasından yine Zistu ile beraber Mites. Birkaç denemeyle orayı check ettiler. Şimdi Mitez ortanın kalabalık olduğu infosunu alınca daha fazla zorlamayacaktır ve orta kontrolünü almayı hedefleyen bir BBL var ki ortada hiçbir tehdit yok bu arada. Herhangi bir alarm bot, herhangi bir geldiklerini gösterecek bir info. Yani pazarın içerisine kadar, shift'e kadar çok rahatlıkla gelebilir BBL eğer isterse.
Kısaya doğru bu arada giden bir baykuş drone var.
Fake drone. Ne dersin?
Dediğin gibi öyle olacaktır diye düşünüyorum. Oraya doğru iki tane oyuncuyu tespit ettiler. Onlar dönemeyecek henüz. Ve başlangıç noktasında Toronto kendi yeri henüz pek belli olmasa da sesleri duyuyorlar. B tarafında iki oyuncu bekleyecek onları.
Oo, çok güzel nade.
Gelen nade harika. Line'da da bekleyen bir Odin var. Toronto entry'yi buldu ama takası çok hızlı. Lego Mavera'ya düşürmüş. Çok hızlı oldu her şey. Site artık BBL'in.
3 savunmanın olduğu site'da 3 tane entry bulan ve sadece 2 oyuncu kaybeden bir BBL. Büyük bir avantajı yakalamış durumda. Şimdi AimDLL bu arada merdiven tarafını gördü ve iyi bir yardımlaşma.
Oo. Öyle oldu.
Çok.
Zisto'ya giden yine bir Vandal var. Kendisi ultisiyle oynayacak. Tecrit var. Yani Oxygen bunları zaman zaman artık değerlendirmeye başlaması lazım. İlk yarının son roundu 5 tane yine rifle BBL ekibinde. Ultilere baktığında sadece Aslan'ın ultisi var. Round'a başlangıç her zaman olduğu gibi biraz ağır.
Şimdi tabii rakibin de ekonomisi açısından BBL oyunu çok yavaş oynayacaktır burada. Hangi silahlar var, eksik silahlar var mı veya bir push var mı diye mutlaka bakacaktır buna. AimDLL B-main arkasından kontrol ederken yanına şimdi Aslan Maşadov geldi. Diğer oyuncular mid kontrolünde. Ve yine bir ağırlıklı B savunması, hatta pazar tarafında da bir crossfire var.
Görüş sağlıyorum.
Toronto'nun bıçaklarının yanında hemen Turko. Onu desteklemek için orada. Bu ultra kısmında özellikle Zisto'nun tecidi kullanılamıyor. Yani 2 rounddur, 3 rounddur kullanılamıyor. Bu büyük sıkıntı. Çünkü tecidi direkt bir round kazanacak ulti olarak düşünebiliriz her zaman.
Kesinlikle öyle. Yani post plant'te özellikle gerçekten rakibinize hani side'ı rakibinize bıraktıktan sonra istediğiniz pozisyonlara erişebilirsiniz.
Yalnız geliyorlar.
Toronto oyun hızlanacak.
Crossfire, Toronto 2 gelecek mi?
Kısaya bakıyorlar ama
İkinciyi alamadı ve 2 tane entry buldular pazardan.
yani biz
Bu arada bir tane de fake geldi sanırım Aslan'ın ultisiyle beraber. Şimdi B'de bitirecekler. Backside'da sadece Mavera yan yolda kaldı.
oy.
AimDLL çıktı. 2 mermi gönderdi. Headshot aldı ve artık B-side bomboş.
Bu arada Ras çok iyi bir noktada bekliyor.
Evet.
Yani kimsenin oralarda olmadığını bildiği için arkaya eminim dikkat edin uyarısı gitmiştir.
Kesinlikle.
AMDLL de line tarafından oraya bakacak. Taret var orada. Yani Taret'i illa vurmaları gerekecek.
Tecrit var. Tecrit gelecektir artık. Bu da gelmek zorunda zaten. İlk yarının son roundu. Klasik yere bırakıldı Tecrit. Tabii geri kaçma noktaları KKN tamamen kapatan bir Tecrit bu. O yüzden Spank'a gidecekler ama Mitez Aslan'ı yakaladı. Son 3 saniye artık girmesi lazım buradan yalnız Oksijen. Giremezse bir anlamı kalmayacak Tecrit'in. Oraya doğru duvar geldi. Duvarın yanından geçmek için bir yol var.
Ama o duvar kırıldı. İlk yarının son rounda olduğunu söyledik. Burayı bir noktaya kadar getirebildi Oxygen ama hala çok dezavantajlılar. Smoke patlamadan önce bir Ninja Defuse gelir mi?
Oo!
Zistu!
Zesto!
Harika bir oyun. Çok iyi korudu takım arkadaşı. Son saniyede AMDLL.
Yetmedi.
Herkesi vuruyor, kendi de düştü. 8-4 oldu.
Yani
İnanılmaz bir fark var. Böyle bir farkla bitmesini beklemiyordum. Yani inanılmazdan ziyade başlangıçtan sonra.
kesinlikle. Ve ilk roundu alan. İlk roundu alan mükemmel bir şekilde alan Oksijen vardı hatırlarsan. Şimdi A tarafına hızlı oyun gelecek gibi oraya doğru duvar çekildi. Oksijen net bir A hücumu yapacak. Bir tane lurker bıraktılar Zistu'yu. Arkaya doğru Aslan o fight'a girmek isteyecek. Hala kaçmıyor o fight'tan.
Oo, Şokoku bu arada çok az canını bıraktı Toronto'nun. Hemen bir heal gelecektir. Ve oyunu biraz çevirmek istiyorlar gibi gözüküyor. Tabii Taret aynı zamanda duyuluyor.
Yeteneklerini de aldılar bu arada tabii. Yeteneklerini de aldılar Russ'ın. Özellikle duvarını almak önemliydi hemen round başında.
Ya buna ek olarak şu var. Toronto'nun aynı zamanda dash'i, sıçraması kullanıldı. Çok da az canda olduğunu eminim tahmin ediyorlardır.
Evet.
Hani site girişlerinde biraz sorun yaşayabilirler. Line tarafında yine B'de Lego bekliyor. Hemen arkasında da MDLL var. O net can yakabilir.
Evet, bu arada Mitez ortada göründü lurklerken. Buna göre zaten gördüğün gibi B'ye dönecek bir savunma olacak BBL'de. Bu önemli bir info. Özellikle Mitez son günlerde çok güzel lurker oyunları ortaya koyuyor Oxygen Esports'ta. Bunu da gördükten sonra oyunu B'ye doğru yaklaştıracak bir savunma göreceğiz. Bu arada yan yoldan Lego bomba bıraktı.
Oo!
Lego Kero ikilisinden bir skor daha geldi. Hala orada renkli bombasını kullanan bir Lego var. Hücum tıkanabilir demiştin. Tıkanıyor şu an. Mavere Turko kaldı. 2 vs 5. Lego yan yolda ne kadar dayanabilecek? 2 entry geldi ve round alınabilir hale geldi diyecektim. Kero hala vurmaya devam ediyor. Kero açtı, Kero bitirdi.
3. Düşürdü.
3 skor birden.
Yine kritik bir round. Bu round BBL tarafından bir seriyi yakalamalarını sağlayabilir.
Şimdi bir eco round izleyeceğiz. Oksijenden hızlı bir orta kontrol alma çabası. Kero geldi. Yanında Rust'la beraber bir crossfire var ama Rust istediği pozisyonu bulamadı fakat Kero hala orada. Kero vurmaya devam edecek mi? Yalnız iki skor daha geldi.
Yani Lego'nun orada bomba yardımı olmasa farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik.
Oh!
Rotasyonda yine double pick ve bir anda oyun 2v1'e geldi Oxygen lehine. 3 tane kill Toronto'dan harikalar yarattı bu roundda. Lego tek.
Lego'ya bir clutch daha. Bir clutch daha gerektirecek Lego'ya. Lego'ya yük binmeye devam ediyor. 1'e 2 pozisyon, doğru tahmin. A'ya doğru koştu. Spike'ı zaten duyacak. Çok az canı var Toronto'nun.
Bir şekilde 1 vs 1'leri bulması gerekiyor.
Çantalarla girer mi? Akıllarda tek soru. İki tane Q var. Heaven altında bir oyuncu olduğunu bilmiyor tabii ki burada. Aşağı atladı hızlı bir şekilde. Çok iyi bir crosshair placement.
Oo!
Yalnız arkasına iyi döndü. İyi bir deneme.
Lego
Birebire geldi oyun. Renk tesirli bombayı hemen kullanmayı tercih etti. Patlayıcı çantaları var dediğimiz gibi. Şokoku bu arada faillandı. Mavera tarafından bir fake daha var. Lego çok iyi oynadı Mavera. İki oyuncu da denemeye devam ediyor. Çantaları kullanmayacak. Girçiklerine devam etti. Şimdi Mavera'nın üzerine gidecek.
aldı.
Son anda vurdu ve yetecek zaman.
Yetti zaman.
Yine 1 ve 2. Yine Lego sahnede.
Tecrübeli oyuncudan bir clutch daha geldi. Çok iyi bir deneme Oksijen'den, özellikle orta tarafındaki karşılıklı inatlaşmanın galibi net Oksijen Esports olmuştu orada.
Ve ikinci yarının belki de en kritik roundu.
Yakın mesafe.
Bunu BBL kazanırsa Oxygen'in çok şansı kalmayacak. Ama Oxygen kazanırsa geri dönme imkanlarına tanıklık edebiliriz. 3 tane Spectre var. BBL roundu kazanamasa da Oxygen'ın biraz ekonomik hasardan mahrum kalmasını isteyecektir. Bu arada mid'e 2 tane oyuncu yerleşti bile.
Çok hızlı. Çok hızlı yerleştiler. Yani Mitez'le beraber Türko'nun çok net bir şekilde yerleştiğini söylemek lazım. Bu büyük bir avantaj. Buradan tabii nasıl yapacaklar taktiği bilmiyorum. Mitez şu an pazar kontrolünü aldı ama Spike A tarafında. Yani Mitez direkt lurkleyecek galiba. Bayağı uzaktan. Ve özellikle spamdan dönecek oyuncuları yakalayacak. Bakalım BBL ne kadar bu konudan haberdar, ne kadar dikkatli olacaklar. Özellikle Kero spawn'a çok yakın. Bu arada Aslan yavaş yavaş bir arkasına geldi. Yanında MDLL var. Derin gelen bir ok var bu arada Kero'dan ama sanırım pazarda kimseye göstermiyor.
Yani dediğin gibi biraz dikkat çekmeye çalışıyor bölgede ama bir oyuncu zaten sızmış durumda. Sanırım drone birini gördüm, emin değilim. Bu esnada yine A tarafında entry'yi mid'de Mitez bulmuş. Yardım var ama Mitez bir oyuncuyu daha yakalarken Aslan birebir takastan sonra harika bir işe imza attı Mitez. Ras bu arada biraz daha o renk tesirli bombalardan hasar aldıktan sonra 1 ve 2 oynamaya çalışacak. Ama önünde duvar var.
Evet, önünde duvar var. Oraya doğru atlayabilir.
Atlar.
Güzel bir movement gördük.
Koru emri geldi herhalde. Exit frag.
Arkalamak için zaman da var aslında bu arada. Yani hiç durmadan gider, iki kill çıkartırsa beklenmeyen bir hareket olabilir.
Bence bu round'un sonucunda exit frag'leri bulursa Ras çok iyi bir sonuç olur BBL adına.
Tabii ki, tabii ki. Ya zaten bir bonus round oynuyorlardı hatırlarsan. Hani ellerinde Spectre'ler var. Ras şu an piklerini atıyor. İkinci oyuncu da gördü Ras. Yani arkası dönük oyuncuya direkt vurmak belki orada onun için pek beklenmeyen bir hareket, sıkıntı.
Round'un başında bu arada Lego açtı ultisini, B arkasına gidiyor ama kimseyi göremedi.
Kimse yok. Boş olduğu infosunu aldı. Top mid'e doğru gönderecek. En azından oradan da biri varsa yakalayabilirim diye. Yalnız A taktiği belli oldu. Şimdi Heaven'dan MDLL kolay bir vuruş oldu. Bir tane daha tek var galiba.
15.
Toronto 15 can ama Türko'nun takası havada. Renkli bombayı çok iyi bıraktı. Sağ klikle beraber Lego çıktı.
Çok iyi bomba. Oo!
Bir kill daha alıyor. Renkli bomba bir daha geldi eline. Son kalan Zisto olacak. O da lurk pozisyonunda.
Neler oluyor A-Site'da? Yani bombayı attı. Dash'le muhtemelen orada Toronto kaçmak isteyecekti ama Lego'ya karşı çok dikkatsiz bir oksijen hücumu var. Tabii round yine aynı şekilde Lego'nun B arkasında kimse yok infosuyla başlamıştı. Zistu bu arada Lurk'ten gelmeye çalışacak. Şu an için Haven'dan kimse şüphelenmiyor. Kero oraya bakmaya başladı.
Kero. Evet, Kero tahmin etti. Tabii yakın mesafe Spectre. Fark edemedi Zisto. Güzel iki mermi gönderiyor ama bayağı hasar var ve Aslan Maşadov bitiriyor Vandal'ıyla.
Biri gitti.
BBL bu roundu çaldı. Valorant'ta 12'den comeback'ler çok kolay olmuyor.
Evet.
Ve 7-8 comeback'ler. Yani 12-11'den dönersin, 12-10'dan dönersin belki ama hani 12-5'ten 6'dan dönmek çok kolay olmuyor. Bir şekilde dediğim gibi bir hata sana zaten o comeback'i bitiren nokta oluyor. Full buy gelebilirdi. Bu arada oyuncunun hepsini gördü.
Oo.
Aslan iki mermi gönderdi. Bir headshot daha atıyor. B arkasında ve midde birer tane daha oyuncu var.
Çok iyi başladı BBL her zaman olduğu gibi bu harita genelinde ve Mavera'yı da düşürdüler.
Sorunsuz.
Spike ortada düştü.
Ya bu roundun bu şekilde geçmemesi gerekiyordu belki ama eldeki tek Vandal AMDLL tarafından düşürülüyor.
O zaman zaten BBL
12-5.
Alarm botu çıktı.
maçlarda daha favori olan takım oluyor. Daha rahat oynuyor. Çünkü herkesin kendi bölgesinde katkı verdiği bir oyun planı var demektir bu.
Sarmal bomba yolda.
Şimdi Oxygen Esports bu haritadaki son şanslarından bir tanesini kullanacak.
Botu geri çekiyorum.
Bakalım burada comeback için bir hareketlenme görebilecek miyiz? Türko'nun 6 kişilik hücum yapacağı bir ultisi var. Mavera'nın entry'de kullanılabilecek bir ultisi var ve Mitez'den de belki bir Omen ultisiyle beraber kafa karıştırılabilir diye düşünüyorum.
Bu arada yani A tarafı biraz retake'e bırakıldı ama Alarm bot'tan geçen bir Mitez var. Bunun farkında olsalar gerek. Ve henüz smoke'lar da çıkmadı. Mitez erken düşmemek zorunda. Açılan bir nano sürü öne doğru çıkmak zorunda kaldı Mitez.
Double pick.
İyi bir oyun BBL'den ama Mitez biraz inisiyatif alayım derken takımını eksik bırakıyor.
Kesinlikle. Şimdi site içerisine giren Jett'in de farkındalar. Bu arada bir ulti daha geldi. Zistu, Toronto iki tane kill almışlar.
Oo.
Hemen kısa tarafından iki skor, arkadan gelen Lego da yakalanıyor. Zistu çok iyi lurkledi. Mid'den sızıp. Bunu tahmin edemedi.
Yani başına gerçekten hani birkaç roundda bela oldu ama bu arada Aslan'ın yeri belli, yapacağı çok bir şey yok. İyi bile çevirdi bence cross'unu.
Evet. Bu arada öldüğü yerlere bakar mısın BBL'in?
Evet.
Mavi çarpılar gerçekten hani sizin taktiğinizle alakası yok aslında. Tamamen rotasyondaki oyuncuları lurk'ten yakalamışsınız.
Ya 5 tane Vandal Oxygen'da. Yani o kıvılcımı görebiliyor muyuz? Belki bir iki round sonra.
Kritik bir round olacak. Bakalım. BBL biraz daha farklı bir şeyler deneyecek mi? Aslan şimdi short tarafında peekledi ve top mid'den çok kolay bir kill çıkardılar. Tabi bu infoyu alan Oxygen Esports A uzundan oyunu hızlandıracak. Site boş demektir. AimDLL hemen döndü ve orada bir Jett Smoke var yalnız bir arkadaki Zistu da belli oldu. AimDLL bu arada Spike'ı düşürmüş.
Spike A'da düştü.
A uzunda iki oyuncuyu birden indirince round bir anda kaos haline geldi.
Ayakta kalan son oyun.
Toronto'yu da gördüler mi diye bakıyorum. Toronto sanırım site içerisinde.
Güzel headshot. Oo.
Hemen takas geldi Lego'dan. 13-6 BBL çok hızlı bitirdi.
Savunucular kazandı.